Almamış video abi az evvel. Selamünaleyküm Hasan abicim.
Aleykümselam.
Abicim pandemi zamanında bir koronavirüs tespiti konulmuştu size. Neler yaşadın bize anlatır mısın abi?
Valla 10. ayın 19'unda
Hastane kayıtlı değil mi abi? Pardon.
kalp krizi diye evet beni Cerrahpaşa'ya kaldırdılar bir baygınlık halinde ve yapılan test sonucunda koronanın pozitif olduğu tespit edildi. Eve Sağlık Bakanı'nda 2 tane doktor, yaklaşık 46 tane hap. İlk günü 8-8 yutmak şartıyla diğer kalan günlerde üçer üçer yutmak şartıyla bünyemde çok büyük bir hasar meydana getirdi. Bu meyanda Kadir Bey benim samimi arkadaşım. Allah razı olsun. Dedi ki Hasan Bey size bir su vereyim dedi. Ben şahsen önce kanaat getirmedim yani su nedir? Tıbbi olarak ne yapabilir? Bildiğin çeşme suyu. Fakat çeşme suyunun tabii çok özellikleri var. Ben o meyandan sonra öğrendim. Hani çok muhterem bir hoca efendinin, Allah için dini bütün bir insanın artık ne duası okuduğunu ben bilmiyorum. Ama ben kanaat getirdim. Hakikaten de iman ettim. Dedim ki ya demek ki bu adam bir şey söylüyorsa bundan bir ibret vardır. Ve ben bu suyu dedikleri şekilde yani hepsini birden kana kana içemedim. Zaten içemiyorsunuz çünkü o hastalık öyle bir medet bir şey ki ben 13 günde 9 kilo verdim. Ve bu suyu içtikten sonra ben ya Rabbi dedim işte. Hangi taraf benim için hayırlıysa onu verin. 3-4 gün sonra kendime geldim. Nefesimi rahat almaya başladım. Çünkü nefes alamıyordum. Ya ölümü bekliyordum. Ama bugün Kadir Bey'in tavsiyeleri sayesinde Allah razı olsun. O zat kimse Allah ondan da razı olsun. Ve bugün sağlığıma kavuştum. Ben şahsen bütün kardeşlerimin bu sudan faydalanmasını istiyorum. Kadir Bey'le uzaktan veya yakından iletişime geçmelerini istiyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hepinize sağlıklı günler diyorum. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim. Tekrar geçmiş olsun. Şimdi Tuncay Ünlü abimize gelelim. Tuncay abi, oğlunuz hastaydı. En son sizinle görüştüğümüz zaman.
Evet.
Denize gitmiş arkadaşıyla beraber. Arkadaşında çıkınca o da gidiyor kontrole. Ona da koronavirüs diyorlar. Evde kullandı. Aynı Hasan abinin söylediği gibi ilaçlarını evde kullanmaya başladı. Çocuk rahatsız olunca büyüğümüzden Kadir arkadaşımız suyu aldı, bize verdi. Ve sonunda çocuk çok rahat oldu, iyi oldu. Daha da böyle bir şey yok. Şu anda çok iyi. Sağlık olarak açısından da çok güzel.
Çok iyi. Yani şu anda bir rahatsızlığı yok.
Evet.
İyileşti.
Yok Allah'ın izniyle.
Son derece iyi.
Evet, Allah'ın izniyle.
Yani
Herkese tavsiye ederim yani.
tekrar geçmiş olsun diliyorum abicim. Çevrenizde böyle bildiğiniz arkadaşlarınız falan varsa yani biz ücret talep etmiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bize söylemeniz yeter. Yani çevrenizden, akrabanızdan, arkadaşlarınızdan, komşunuzdan.
İnancı, Allah'a inancı olan herkese veriyoruz.
Evet, Allah'a inancı olan, iman etmiş olan bütün arkadaşlarımızı geçmiş olsun dileklerimizi sunarak bu sudan da hediye ediyoruz.
Bu kadar basit. Herkes.
Bilginize.